Merhaba dostlarım, Metin iki Marmara serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi char e, elli dört level oldu ve halen daha kasılıyor. Şamanımız da bu arada kırk altı level oldu yanımızda. Onu da bayağıdır kasıyorum çünkü e, grup lideri artılı var bildiğiniz gibi. Ayrıyeten X P bonus e, eventi var. Bayağı X P geliyor ikisinde. Bir de şöyle üç tane yeşil efsunumuz olmuş. E, zırhımıza bir ateş getirebilirsek iyi. Buna bir efsun atacağız bakalım. İnşallah bir ateş gelir. Ama önce bir şu petimizi çıkaralım. Şöyle verelim şamana. Güzel bir efsun yakalarsak on beş ateş çok güzel olur. Biliyorsunuz örümceklik yapacağız bu çarı. Şöyle baktık. on beş rüzgar. Çöp. Şöyle bir tane daha salladık. Şöyle biraz değişik totem yapalım. Şöyle baktık. bin beş yüz E P. Ateşe karşı dayanıklılık yüzde altı ya. Abi şöyle bir on beş gelseydin şu ateş ne güzel olurdu ya. Neyse sonuncuyu da atalım şöyle. Salladık. Hadi bismillah. Abi bu hepten çöp geldi ya. Şans işte şans. O yüzden kesin kırka bir çark asmamız gerekiyor. İpimiz de gitti olan ipi. Sağlık olsun. Bir tane daha kırka çark kasarız. Kasarız. Sıkıntı yok onda. Ha, bu arada app kuponlarını verdim çoğu kişiye. Hepsini hatta. Instagram'dan yazdılar, verdim. Bir tanesi e, app kuponu olmadı bir şeyler dedi ama yani ben bir altı liralık app için sizi kandıracak değilim. Yani doğrusuyla yazdım size hepsini. Ayrıyeten bir de öyle deyince şeyden kontrol ettim, nedir? Per Digital'dan kontrol ettim. Aynıydı. Yani hiçbir eksiği yoktu. Aynı kodu attım adama, çocuğa. İşte öyle bir onda sıkıntı oldu. Diğerlerine de normal attım. Ee, inanmayanlar olursa Instagram'dan e, özelden D M olarak resmini atabilirim size. Yani e, altı liralık app kuponu için sizleri şey yapacak değilim. İşte dediğim gibi şöyle kasılıyoruz. Kutsama falan düşüyor. Okey, setlerimiz oluşuyor yavaştan. Bir tane oluşmuş mu hatta, nerede? yirmi tane olmuş. dört tane kalmış işte. Dediğim gibi bugün e, bu videoda bir şöyle ateş ayakkabımız var. Artı yedi depoda üç efsunlu, onu basacağız. Artı dokuza deneyeceğiz. İnşallah geçer. Şu şamanda oluşmuş on tane kutsama. Bunlarla atarız. Ayrıyeten e, Başka bu akşam balık eventi var. Bildiğiniz gibi. Ayrıyeten top eventi de var bu akşam. Ee, balık eventine büyük ihtimal e, işten dolayı katılamayacağım. Ya da kuzenime söyleyeceğim, katılabilirse o katılacak balık eventine benim yerime. E, yazanlarınız olursa çara, belki oynadığı için cevap vermez ya da farklı türlü konuşur, bilemem. Dediğim gibi işte bu akşam e, bayağı güzel eventler var. E, ama futbol topu eventine kesin katılacağım bu gece. Bakalım. E, eventten bir güzel gelir elde edebiliriz inşallah. Maymunumuz şey, örümceğimiz de bildiğiniz gibi Pet T V dört, önceki sıradan kalma. Öyle onu da kasıyoruz arada. Bu arada çarlar da bayağı kasıldı. elli dört level oldu. elli beş levelden sonra zin, örümcek zindanına getireceğim. Ondan sonra orada kasılacağız işte altmış bire doğru yavaş yavaş. Bakalım ateşli itemleri de yavaştan dizeceğiz. Ondan sonra beklesin bizi üçüncü kat diyelim. Bir tane de ee, şöyle tılsım alabilirsek çok iyi olur. Ateşli. Neyse ben devam edeyim kasılmaya işte. Ee, ondan sonra size şeyleri göstereceğim. Diğer yapacağımız şeyleri gösteririm yavaş yavaş. Şimdilik ben böyle kasılıyorum. Evet dostlarım, bildiğiniz gibi şöyle bir bambu derisi ayakkabım vardı artı yedi. üç efsunlu. iki efsunluydu. Bir arttırma kağıdı attım. üç efsun oldu. Bakalım e, dokuza geçerse beş efsun yapıp e, efsun değiştirme atacağız. İnşallah bir e, dokuz yapabiliriz bunu. İlk artı sekize atıyoruz şöyle. Nesnenin derecesi düştü dedi. Bir daha bastık, bir daha düştü. Abi yakma ya. Lütfen. Ne yapıyorsun? Abi yapma lütfen, geçir ya. Her şeyden zarar etmeyelim. Bak üç tane kutsama kaldı. Üçünü de geçir. Hadi sekiz yap. Ne olur dokuz. sekiz dokuz hadi. Ya abi senin yapacağın işe ne diyeyim ama ya. E ne anladım bu işten hepsi. Ya hepsi zarar. Fuzuli yere bastık yemin ediyorum. on tane kutsama kağıdı boş yere gitti. Şöyle iki tane kutsama kağıdı var bunda da. sekiz dokuza deneme şansımız var tabi geçerse. Hadi bismillah. Biraz totem yapalım şöyle. İnşallah geçer. Hadi abi atarsan sen atarsın dokuza lütfen. Ya sen kralsın ya. Sen kralsın, yemin ediyorum başka bir şey demek istemiyorum. Kralsın ya. İlk ateşli ayakkabımızı yaptık. Çok süper ya. Müthiş oldu bunu yapmak. Yavaş yavaş geliştiriyoruz kendimizi. Katlık hazırlıyoruz çarı. Ayakkabımız tamam. Bildiğiniz gibi bir K P'li de e, şeyimiz var. Bizim nedir?
Ha, unuttum adını. Bakır e, bir levellik kolyemiz var. Ateş olan bir, bir K P'li. Çok güzel oldu bunun dokuza geçmesi. Yani şu an bunu satsam bile kârdayım tabi de satmayacağım bunu. E, kata çıkacağız biliyorsunuz. Katlık çar yapıyoruz. Allah'ın izniyle şöyle üç efsun ilk itemimizi koyduk. Artı dokuz ateş ayakkabımız. Güzel. E, sen artık sana şöyle bir oyun sonu diyelim. Ya da sana karakter atalım. Senin işin bitti. Şöyle başka bir şey koyacak mıyız depoya? Yok. Ben bu arada atı almadım. Bir atı alalım şöyle. Atımızı. At resmini unuttuk. <coughs> Çok pardon. Ee, Sura'da önem veriyorduk ama e, at görevine. Şöyle bir tane de ninja kasıyoruz. on iki level. Otomatik av kendisi kasılacak. Belki de kastırırım birine. Ninja'nın bulunması her zaman iyidir dostlarım. Siz de bir tane yani fazladan hesap göz çıkarmaz ya. Bulundurun fazla fazla hesap. Bir şey olmaz. Şöyle satın al diyelim Müskay'la at resmimizi. Atımızı da aldık. Hayırlı olsun. Ee, şöyle atın resmini içeri bir yere koyalım. Şöyle şöyle. Tamam. Ee, bütün ayarlarımızı yaptık. Ee, ben bir şey yapmak istiyorum. Bizim bir kaplan plakamız vardı artı sekiz ya da arttırmalar bu. Ya da bunları boş yere kullanmayayım. Ben e, balık yapacağım çarı bir hazırlayayım. İçini boşaltayım filan. Ondan sonra balık tutarken size gösteririm biraz. Bir ona geçeyim. Ondan sonra size göstereyim. Şöyle balık çarını ayarladık. Bildiğiniz gibi surayı ayarladık. yirmi dört gün yedi saat. Artı üç oltamız var. E, artı dört olsa iyiydi. Ama e, zamanım olmadığı için artı dört yapamadım. Şöyle bin tane solucanımızı koyduk. E, gördüğünüz gibi. Kuzenim yapacağı için e, büyük ihtimal o yapacak. İnşallah yap-, e, yapar. Onun da işi çıkmaz inşallah. Benim maalesef işim var. E, yapamayacağım. O yüzden kuzenim yapacak. Ringa balığı dedi. Şöyle bir tutalım ilk balığımızı. Hepsini şöyle tutsa zaten bayağı bir yaparız. Şöyle açtık kılçık. Şimdilik biriktirmeyeceğim bunları. Dursun, atalım yere. Ee, dediğim gibi e, bunda yapacak inşallah kuzenim. Bakalım e, güzel bir hasılat yapabilirse size gösteririm ama yapamazsa maalesef balık eventinde boş çıkacağız elimiz. E, maalesef yirmi dokuzun, e, yirmi dokuzunda yapacağız bir daha yapabilirsek balık eventini. Öyle işte şu anlık çarı hazırladım. E, asıl çara geçeceğim. Daha bayağı saat var.
Ben size gösteririm balık eventinde kuzenim yaparsa akşam. Dostlarım, e, balık eventine maalesef ki katılamadım. E, çarı filan hazırlamıştım. E, aksaklıklardan dolayı kuzenim de katılamadı. E, balık eventini geçtik. Ama şöyle güzelce e, futbol topu eventine katıldık. on üç adet e, topumuz var şu anda. Sadece bir tanesini açacağım. Bakalım şu bir taneden ne çıkacak. Şöyle basalım. Niye açmadı? Nar suyu çıktı, çöp. Olsun. Sağlık olsun. Bunlar satacağız zaten. Ee, pazara on iki M'den koyacağım hepsini. on iki buçuk M'den. Bakalım güzel bir para olacak. Ee, bu arada kain jet-, e, jetonu da birikmeye başlamış. E, birikiyor yani. altmış tane yapınca e, kain jetonu alıp üç won'dan satacağız. Temiz para. E, bildiğiniz gibi güzelce katlık çarı dizeceğiz yavaş yavaş. Bakalım otuz tane de korumuz olmuş gördüğünüz gibi. Hayırlısıyla e, şey yavaş yavaş yapıyoruz. Şöyle loncamızı kuralım e, hep birlikte. X plus X yapacağım. Şöyle X'leri küçülteceğim tabi. Büyük olunca güzel durmuyor. Şöyle yapalım. Loncamız X large X oldu. E, katılmak isterseniz e, yorumlara yazabilirsiniz ya da oyundan bana mesaj atın. Hepinizi alayım loncaya. Gelişmiş oluruz, hep birlikte oluruz. Ee, biraz da zaten seviye gerekiyor loncaya. Resim falan yapabilmek için. Şöyle loncamızı da kurduk. Hayırlı olsun. Dostlarım şöyle pazarımızı kuruyoruz. Altın toplar olsun. dokuz M sekiz yüz seksen sekiz K'dan. Bir tane kostüm çıkardım böyle. E, otuz eplik şeyle. iki won altmış altı M'ye koydum. yirmi dokuz günlük e, uyguna koydum diye düşünüyorum. Yani bu fiyatta e, uygun bence. Efsun'un da var şu anda. İdarelik bir Efsun. Şöyle ölümsüzlük biliyorsunuz yanlış aldığımız kalkan. Halen daha satılmadı. Yani bunun zararını çekiyorum şu anda ben. Ee, şöyle işte diğerlerini de koyduk. Öfke B K'lar iki M iki yüz yirmi iki K'dan koydum işte. Böyle pazar gördüğünüz gibi. Bu çarda da e, kain seti kasmaya devam ediyorum. kırk altı tane olmuş. E, bugün bir tane e, altın alırım rahat bir şekilde. Onu satarız, onu da üç ondan. Temiz para. Bugün yani e, yavaş yavaş katlık oluyor çarımız ya. Güzel bir para miktarı gelecek bugün elime. E, beş ona yakın bir para miktarı gelir bugün elime. Yani yavaştan kolyemizi alırız. E, on beş ateşli e, ya da sersemlikli bir altmış bir levellik kalkan alırım kendime. Güzel.
Bir tane de kolye alabilirim. Yani kolyeye basmak yerine almak daha mantıklı geliyor. Çünkü o kırmızı e, kurdeleler çok pahalı. beş efsunlu ya da tek efsunlu H P'li bir e, alt bu kolyeden alırsak ucuza direkt alırım. Zaten ayakkabımız var biliyorsunuz. Sadece efsun değiştirme arttıracağım. E, bir şey arttırmayla e, beşinci efsunu art-, arttıracağım. E, sizde varsa bana yazarsanız çok sevinirim. E, para karşılığı ata, at, atıyorsanız alayım sizden, yani para karşılığı atın benim e, şeyime, ayakkabıma arttırma. Öyle uyguna atan varsa attırırım. Videonun altına yazabilirsiniz. Bugünlük de at görevimizi şöyle yapalım. Birinci eğitimin sonuçları madalyanı aldı dedi. Ben gideyim. Görevi şuradan tamamlayayım. Geri size videoyu açayım, göstereyim. Level alırsa. Şöyle at görevimizi vermeye geldik. Bakalım tek tek kabul edecek mi? İnşallah tek tek kabul eder. Ee, oyun görevleri sanırım. Acemiyat sonuçlar. Kabul etmedi. Ben bir daha gideyim maalesef. Ee, kabul edene kadar yapacağız. Şöyle atımıza bakalım. Bu sefer kabul edecek mi? İki seviye yapabilecek miyiz? Şöyle oyun görevleri diyelim. Evet, sonunda kabul etti. Ee, bunu yükseltme sebebim bu çarda, e, hem atımız asker olsun diye, e, hem de yani at, atın asker olmasından ziyade e, katta şu olursa beklemediğimiz gibi yatar saçar ateşleri dizdikten sonra. Tahminen e, on ateş buradan gelecek, on ateş buradan gelecek, yirmi, on beş de zırhdan gelecek, e, otuz beş. Kaskı ayarlayabilirsem güzel bir on beş ateşli, e, oradan kaç gelecek? elli olacak. Sonra bir de bilezik on, en kötü on gelse altmış. Yani altmıştan e, kurtarabilirsek iyi. Yani olmadı bilezik bulamazsam bir tane kostüm alırız on beş ateşli. Yani çok güzel bir şekilde altmış ateşle kasılacağız diye tahmin ediyorum. altmış altmış beş ateşle. Hani yatarsa diye bunu da hazırlıyorum ki yandan yüz elli savunmalı bir sertifika düşürüp yüz elli savunmaya çevirirsek. E zaten kalkanla şu e, olacak. Ne kadar olacak? üç yüz yetmiş dört, yetmiş dört sil, e, yüz elli beş ekle, dört yüz elli beş olur. E, seviyeye bağlı da kask takacağız tabi. Ya beş yüz olacak, rahat bir şekilde keser diye tahmin ediyorum. Kesemezse bu atı kullanacağız, yani sertifikayla savunmalı binek yapacağız. Öyle yapacağız. Yani onun için bunu geliştiriyorum şu anlık.
Evet dostlarım, bir videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için videoyu te- çok teşekkürler hepinize. Ee, dediğim gibi çekilişler daha fazla sürecek. Yani artı artı ilerledikçe kanalımız yavaş yavaş ee, daha fazla çekiliş yapacağım size. otuz app olmayacak. Daha fazla app olacak tabi. Ee, ilk başlarda bu kadar bütçem yetiyor. Kusura bakmayın hepiniz. Yani otuz app üç kişiye verdim. Üçüne de teslim ettim. Yani inanmayan olursa Instagram'dan bana mesaj atsın. D M yoluyla e, size mesajların şeyini, S S'ini atabilirim. Sıkıntı yok. Ee, bir videonun burada sonuna geliyoruz. E, Allah'a emanet olun. E, kendinize iyi bakın. Alttan kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kanalın ilerlemesi için bunlar şu anda çok gerekli. E, bir şey belirteceğiniz bir şey olursa, yani e, beğenmediğiniz ya da böyle yapmamı istediğiniz yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. E, benim için de iyi olur. E, içerik açısından olsun, hem size güzel şeyler çıkarma açısından olsun. E, yorumlara belirtin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.